Salam dostlar, bugün sizlerle akıllı çay bardağı adlı oyunu oynayırıq. Kanalıma abone olmağı, like atmağı, paylaşmağı və bildirimləri açmağı unutmayın. <coughs> Və oyunumuza keçək. Görək necə. Görək.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim? Tamam, itiraf ediyorum, bilemedim. Ne kadar zor sordun ya. Hayır, anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun? Şey, bana bir şans daha versene. Bak bu sefer... Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu yirmi soruda biliyorum. Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha. Böyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın. Tamam? Hadi başlayalım.
Hı.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Bilmədim. Mən ağlımda bax dostlar bunu tutmuşdum. Bax bu asan idi. Yaxşı. Bunu da.
Tamam, itiraf ediyorum, bilemedim. Ne kadar zor sordun ya. Hayır, anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun? Şey, bana bir şans daha versene.
Yaxşı.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu yirmi soruda biliyorum. Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha. Böyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şey.
Çay. Çay. Hayır. Çay, çay.
Bildim galiba.
Ne yapayım? Gözləyək görək nədir?
Den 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 den
Hı?
den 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 den. Heyecan müziği yap. Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Oyda. Dostlar bildim. İndi bu səfər televizordur.
Görək nə sual verir. Kırılabileceği bir bardaqda zat dolu. İstəkan, istəkan, istəkan. Tuttum. İstəkan. Bir dənə sualıma cavab verə bildi, qəşəng. Bunu Play Market'də akıllı çay bardağı yazaraq yükləyə bilər.
Ha tamam tamam tamam.
Ortalama bir mutfakta bulunabilir. O ya.
Dur bakayım biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım bir düşüneyim. Hmm.
Evet. Bu şey yerli bitirim ayda düz bildi yine. İstəyəcəm. Hayır. Bu nədir? Kəfə neydi gəldi? Emin değilim. Ne kadar soru verdim?
Ya sen bana bir yerden tanıdık
Evet. Bu şeyin genellikle kapağı var mıdır? Hayır. Yoktur. Oh, kan çaldı. Bu şeyin genellikle bir sapı var mıdır? Emin değilim. Pişirmeden yiyin.
bildim galiba.
Evet. Evet. Tez ol. Büyütülüş olarak mikrodalga fırın. Evet.
Dur bakayım biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım bir düşüneyim. Hmm.
Ben emin değilim.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Aa. Bildim.
Bildim bildim yaşasın. <laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler. Şş, bir oyuna daha var mısın?
Oo.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu yirmi soruda biliyorum. Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha.
Yatak.
Böyle kimsenin
Evet. Yataktı yatak. Hayır.
Qoymaq olur, yox.
Sen düşün düşün. Otur otur. Ha. Sen rahat ol. Ben beklerim.
Dostlar, buna baxayım. Mən nə tutmuşdum? Yataq. O şey konu elində tutman gerekmiyor. Hayır.
Ha tamam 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 yaklaştım.
Birine hediye olarak verilip elinden emin değilim.
Basacağın zaman beni uyandırırsın. Bastı mı?
Hı.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Ayda.
Tamam, itiraf ediyorum, bilemedim. Ne kadar zor sordun ya.
Ne ki su?
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu...
Kompüter. Hada kırılır. Yere düşse kırılır. Kompüter tutmuşum. Büyüklük olarak mı kırılır? Hayır. Hmm. Bu şeyin içine bir şey konulur mu? Yok. Yok. Plastik.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Hayda, düz bildi.
Bildim bildim, yaşasın.
Bu sefer yastık.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu...
Yastık. Yastık tutmuşum dostlar.
Ha tamam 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 tamam.
Hayır. Yastık büyük olarak. Sığır da mikrodalga ha. Ha. Orada biləcək bu şey.
Bildim galiba.
Oyda tapdı. Yastık. Birine hediye evet. Uzun yok.
Ya sen hala Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Hayda, telefon Oyda.
Bildim bildim yaşasın. Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun.
Velosiped. Bisiklet yani. Velosiped.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Bunu Türkçe yazıram ki bilsin.
Tamam, itiraf.
Ben bu sefer it.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu yirmi soruda biliyorum. Ama bak.
Hayır. İt tuttum. Bir şey yok. Hayır. Hayır. Ay. İte göre.
Bildim galiba.
Oh. Bilir.
Vallahi senin kafada bir... Dur bakayım.
İt.
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Kötü ki kokan bir şey. İt.
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama... Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
İt, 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 it. Oo. Necə?
Bildim bildim yaşasın. <laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler. Şş, bir oyuna daha var mısın?
Maşın, maşın.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun.
Maşın tuttum. Maşın değil. Avtomobil.
Maşın içine koyabiliriz de bir şey.
Bildim galiba.
Oh. İnsan taşımak.
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım, bir düşüneyim.
Biləcəyim mən. Ən çox ağrıyan.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Orada bir şey yoxdur.
Tamam, itiraf ediyorum, bilemedim. Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de
Gözləyin dostlar. Bilinə pişik, pişik, pişik görə. Pişik bilir. Pişiyə görə.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Çek. Dostlar bu bəzən olur. Kedi.
Tamam, itiraf. Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun.
Kuş.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Ne oldu? Dostlar bu oyun
Tamam, itiraf ediyorum.
kitap.
Şimdi sen...
Əzilir amma kırılmır. Aa.
Bildim galiba.
Oydu tapacaq.
Hı-hı. Yox, yoxdur. Kitap tutmuşum bu arada dostlar.
Vallahi.
Yox, emin değilim.
Basacağım.
Yox, emin değilim.
Sen düşün düşün. Otur otur. Ha. Sen rahat ol, ben beklerim.
Sualım gelmedi. Hayır. Hayır. Bəzən
Dur bakayım.
kitabı
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Oo, necə bildin? Yaxşı dostlar, bugünlük videom bu qədər.
Bildim bildim, yaşasın.
Sağ olun, salamat qalın.
Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler. Şşt, bir oyuna daha var mısın?
Çıx hələ. Yox, yox. Sağ olun dostlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, paylaşmayı unutmayın. Belə videoların devamını gəlmək istəyirsinizsə mənə aşağıdan kommentdən bildirə bilərsiniz. Və e, istədiyiniz oyunlar varsa aşağıdan yaza bilərsiniz. Sağ olun.